Beyefendi affedersiniz, çocuklarınızın aşılarını tamamlattınız mı?
Bende çocuk yok da ben kendim için bir aşı arıyorum abi.
Hangi hastalık için?
Öf öf. Ben Nurtela hastayım abi. Ya. İyi günler beyefendi. Yavrunuz var mı?
Ee,
Peki onun aşı kartını aldınız mı?
ee,
Siz doğduğu ilk yıl içinde çocuğun aşılarını da tamamlatmadınız Allah bilir.
ee, yok. <laughs>
Ne biçim babasınız siz ha? Çocuğunuza karşı bu kadar ilgisiz olmaya utanmıyor musunuz? Aa, şuna bak! Utanıp sıkılacağına bir de sırıtıyor.
ee, yok sıkıntı yok, ben sizi anlamıyor. Anlamak istiyor fakat anlamıyor. Ben gitmek istiyor Sultan Ahmet. Anlıyorsunuz ben? Deli adam be. Selamun aleyküm.
Aleykümselam beyim.
Siz çocuklarınızın aşılarını tamamlattınız mı?
Yok, biz okuyup üflettik.
Peki çocukların sağlığı nasıl?
Sizlere ömür beyim.
He?
Beyefendi siz çocuklarınızın aşılarını tamamlattınız mı?
<laughs> Bu soruyu sormak için çok yanlış bir baba seçtiniz beyefendi. Bana B B derler.
Bebe?
Yani babaların babası.
Ya.
Ben çocuklarım için hiçbir fedakarlıktan kaçınmam.
Evet.
Üç çocuğum var, Allah herkesinkini bağışlasın. Bugüne kadar hiçbiri ev ödevi yapmamıştır. Çünkü onların ev ödevlerini ben yapmışımdır. Hiçbirinin kötü arkadaşı olmamıştır. Çünkü onların yerine kötü çocuklarla ben oynamışımdır. Ben arkadaşlık etmişimdir. Hı hı. Hiçbiri aşı olmamıştır. Çünkü onların aşılarını fedakarca ben olmuşumdur.
Yani çocuklarınızın olması gereken aşıları siz mi oldunuz?
<laughs> Babalık kolay mı beyefendi? Zaten şimdi yavrularıma oyuncak götürüyorum hastaneye.
Hastaneye mi?
Hı hı. Üçü de kızamıktan yatıyor yavrucaklar. Nereden yakalandılar anlamadım ki. O kadar da kızamık aşısı.